Hamsi nereden geldi?
Hamsi Ordu'dan geliyor abi. İri hamsi, yerli hamsi.
Fiyat, fiyatı ne kadar? Fiyatı ne kadar?
Fiyatı yirmi lira.
Kaç kasa hamsi geldi?
Ee, elli kas hamsi geldi.
Güzel.
Hamsi görüyorum bakın iri hamsi.
İyi günler.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Geçen televizyonda vardı. Kuyruk yağı et ile beraber yarışıyormuş fiyatta.
Evet abi.
Kuyruk yağı nedir?
Kuyruk yağı kuyruklu koyundan oluşan yağdır.
Ee, insan sağlığına faydalı mıdır, zararlı mıdır?
Faydalıdır.
Zararı var mıdır?
Zararı yoktur.
Neden etle yarışıyor fiyatta?
E, talep çok olduğu için, üretilmediği için, kesim az olduğu için, koyun etleri e, fazla bizim bölgede bulunamadığı için
Nerelerde kullanılıyor kuyruk yağı?
bu kuyruk yağı dönerde kullanılır genelde. Şişte kullanılır. Kebapta, mebapta kullanılır.
Var mı şu anda kuyruk yağı?
Bizde bulunmaz.
Kimde bulunur?
E, bu sakatatçılarda oluyor genelde. Toplu kesimlerde oluyor. O sakatatçılar lazım oldu mu ısmarlıyoruz. Geliyor buraya. Ne kadar mevcut lazım olan dönerci arkadaşlara söylüyoruz. Onu getirttiriyoruz.
Var mı şu anda
Şu anda yanımızda yok abi.
göstermek için kuyruk yağını?
Yok. Yok.
Peki zararı var mıdır diye sordum.
Yok abi, zarar olmaz.
Faydası var diyorsun.
Koyunun kuyruk yağı hayatta zarar olur mu? Cember yağı kullanırlar. Cember yağı da şeydir.
Çember yağı dediğin hangisi?
İşkembe yağıdır abi.
Onun faydası.
Onlar da dönerde fazla bir tat vermez, iyi olmaz.
Buyurun.
Şimdi Fikret abi, kuyruk yağı Doğu, e, Doğu Anadolu bölgesi hayvanları koyunlarda, onların koyunlarında olur. Bizim koyunlarımızın kuyruğu kuyruksuzdur. Onlarınki kuyrukludur. Geniş kuyruklu. Onların hayvanı aldığı vitamini işte besiyi kuyruğuna verir. Ondan kuyrukludur. Bizimkiler de bu yörenin Karadeniz hayvanı da aldığı vitamini de, işte e, besiyi etine verdiği için onların koyunu bizimkine göre yağsız olur. Kuyrukları yağlı olur. Bizimkinin de eti yağlı olur ama kuyruğu olmaz. Kuyruksuzdur.
Bir hayvandan ne kadar yağ çıkar örneğin?
<clears throat> Kuyruklu koyunda dört beş kilo, üç kilo koyunun büyüklüğüne göre, geliş yaptığına göre çıkar. Ama bizde çok gelse yedi sekiz yüz gram gelir.
Peki bana şu anda kuyruk yağı lazım mesela. Bulabilir miyiz?
Kasaplarda bulamazsın çünkü etle eşdeğerdir aşağı yukarı.
Nerede bulacağım?
Lokantalarda veya sadakatçı gelir haftanın bir günü.
Ha.
Onlardan yani talep ederiz. Başka türlü bulamazsın.
Döner ustamızdan dinleyelim.
Kuyruk yağını dönere kullanırız. Sebebi de döneri yumuşak tutar. Tamam mı? Lezzet verir ayrıca. Artı mesela iç yağ, ineğin iç yağına falan kullanırsan dönerde dolma yapar. İç yağ ama kuyruk yağı dolmaz. Ve döneri yumuşatır ve ayrı bir tat lezzet verir dönere.
Ne kadar mesela bir dönere ne kadar kuyruk yağı koyarsınız?
Bir dönere değil mesela arası mesela beş kilo dönere bir kilo kadar kuyruk yağı kullanırız.
Siz nereden buluyorsunuz kuyruk yağını?
Biz de sakatlıktan alıyoruz işte.
Sakatatçı nereden geliyor?
Mesela Samsun'dan geliyor, Ordu'dan geliyor, Trabzon'dan geliyor, Amasya'dan geliyor.
Amasya'dan geliyor.
Kilosu ne kadar?
Kilosu
elli kırk beş elli milyon civarındadır.
kırk beş elli milyon civarında.
Etle, etle yarışıyor derken bu demek ya. Ha.
Tabii canım, dolmaz yani.
Şimdi anladım. Yani görmek için hiç yok, öyle mi?
Yok, görme için yok.
Peki, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
He.
Buyurun.
He. Abicim koyunun kuyruk yağı bizim yörede olmaz. Doğuda olur kuyruklu koyunlar. Kuyruklu koyunların da yani e, yağından döner yaparlar. Döneri de yani kuyruk yağı da insan vücuduna yararı vardır. Hiçbir zaman zararı yoktur yani. Sonra koyun kendi başına yararlı bir hayvandır yani. Her, her etten daha doğaldır yani.
Siz kaç seneden bu işi yapıyorsunuz?
Biz ta dededen beri, babadan, dededen, atadan beri yıllardır bu işi yapıyoruz. Sonra kuzu eti her zaman Bizim yöremizde fazla tutulmaz ama sağlıklı, dışarıda yayılan hayvandır, sağlıklıdır yani. Onun için diyorum.
Kuzu eti yılda hangi aylarda bulunur?
Mart ayından sonra, Mart ayından sonra, Mart'ta doğum yapar.
Kaç ay?
Şimdi e, kurbanlar şey olduğu için e, on ikinci ayda da başlar doğum artık, bundan sonra doğum başlar. Yaz aylarında, yedinci aylarda, sekizinci aylarda kuzular kesilmeye başlar. Ve bizim yöremizde en güzel hayvan kuzu etidir ama bizim insanlarımız kuzu etini fazla yemezler.
Siz
Dana etini severler.